Sesli Köşelere hoş geldiniz. Tr724 yazarlarından Tarık Toros'un kaleme almış olduğu Çok Saçma Bir Final başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bizim beyaz Türkler yabancı dizi muhabbetine bayılır. Tuhaftır, günlük hayata zerre tesiri yoktur. Dizilerde anlamlandırdığı nice şeyi yaşadığı toplumun ne özelinde ne genelinde görmez, görmek de istemez. Game of Thrones 2011'de başladı, yeni bitti. Taht oyunlarının daniskasının yaşandığı başyapıtlardan biri. Dizi insanların gözünün içine şunları soktu. İktidara giden yolda her şey mübahtır. Komşunu, arkadaşını, kardeşini, evladını dahi satabilirsin. Kaç kral kraliçe olursa olsun, asıl kral kraliçe benimki diyeceksin. Şantaj, tehdit, rehin alma, rüşvet, işkence, insan kaçırma, verdiği sözü çiğneme, emanete hıyanet vesaire alayı serbesttir, hatta meşrudur. Halkı korkuyla yola getirirsin. Ne söylersen alırlar, doğru söyleyenleri susturacaksın. Kirli çamaşırlarını öğrenen çıkarsa cezası ölümdür. Mümkünse suikast, değilse yargı icabına bakar. Gerekçe nasılsa bulunur. Sonuçlar çoğaltılabilir. Mesela saraya biat etmeyen haindir. Seyirci onun hain olmadığını bilir. Zindana atılınca çıkması için adeta dua eder. Diziyle öyle bütünleşmiştir ki kafası kesilince o gün uykuyu kaçırır. Aynı seyirci hainin kafası kesilirken alkışlayıp kötü tezahürat yapan ahaliyi ibretle izler, acır onlara. İçinden keşke birileri şu vatandaşa gerçekleri gösterse de dizinin akışı değişse diye geçirir. Umutsuz bir dilektir bu. Hoş, bunu seyirci de bilir. Sonra kötü bir kral veya kraliçe oturur tahta. Astığı astık, kestiği kestiktir. İki korkusu vardır. Günahları ortaya dökülmesin, koltuğu kaybetmesin. Bilir ki ucunda kellesi var. Çevresindeki saray kıdemlilerinin işi hükümdarın yanlışlarını düzeltmektir. Kimi vahşeti tevil eder, kimi kalın kitaplardan fetvalar üretir. Seyirci bunları da görür. Tiksinir bu heriflerden. Tiksintinin bir nedeni de saraya yalakalık eden bu birikimli ve tecrübeli kadroların esasen hükümdardan hiç haz etmemesidir. Lakin işlerini yaparlar. Onlarda da kelle ve konfor korkusu paralel yürür. Game of Thrones'un çok yerinde görürsünüz. İktidara kol kanat geren saray seçkinlerinin mazereti şudur: krallığa bağlılık. Bunu işitince bir kez daha iğrenirsiniz bu tiplerden. Dizi biter, gel gelelim hayat akmaktadır. Seyirci sabah işine gider, kahvesini alıp gazetesini okur, arkadaşlarıyla çıkar, akşam televizyonun başına oturup haber seyreder.
Bir tam gün içinde Game of Thrones'a rahmet okutacak onca şey önünden film şeridi gibi geçer. Sonra desteklediği belediye başkanı belediye tabelasına TC ifadesini ekleyince oldu bu iş diye tweet atar. Son dönem dizi muhabbetlerinde ise konu şudur. Çok saçma bir final diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.